Maşallah Doğu'nun hemen hemen silme ehli sünnettir. Şafii mezhebidir ama Şafii mezhebi nedir? Ehli sünnettir şimdi bak. Bir de Şafii ile Şii'yi karıştırıyorlar. Hem de ilahiyatçı, profesör, dekan, ilahiyatın rektörü olmuş. Diyor ki, hep sünni yok ki diyor, doluda Şafii var diyor. <laughs> Allah Allah. Lan Şafii de sünni. Ne cahil adamlar ya. Şii ile Şafii'yi karıştırmış adam. Ya Şii ehli sünnet dışı, Allah uzak etsin. Şii tehlike. Bak mektubatları dinliyor musunuz? Radyodan hiç. Pek dinlediğinize benzemiyor. He. Pazartesi tekrarını dinleyin o zaman. Salı geceyi kaçırıyorsanız pazartesi 11'de sabah tekrarını dinleyin. Mektubattan okunuyor. İmam Rabbani Hazretleri ne kadar bu işin üzerinde duruyor bu Şii mezhebi. Allah Teala 73 fırkadan en çok kime buğz ediyor diyor? Şia'ya buğz ediyor. Niçin? O çünkü onlar Resulullah'ın eshabına buğz ediyor. Allah Teala ne buyuruyor? Ben sahabeyi niye bu kadar kısa zamanda 23 senede 114 bin sahabe yetiştirdim Habibime? Hiçbir peygambere nasip olmadı böyle bir cemaat, sahabe cemaati. Niye? لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ Kafirler onlarla çatlasın diye diyor. İşte diyor, kim sahabeye kızıyorsa Allah onlara bu ayette kafir damgası vurmuştur diyor. Koca İmam-ı Rabbani buyuruyor. Sen Ayşe anamızı sevme, Ebu Bekir Sıddık'ı sevme, Hazreti Ömer'i sevme, Hazreti Osman'ı sevme. Bu kolay bir şey değil. Bu 10 bin sahabeyi kafir diyorlar. 10 bin sahabeye kafir diyorlar. Bu nasıl olacak? Ben size onun için söylüyorum ki ben bunu kulağımla duydum. Hilal kanalında adam çıktı. Kulağımla duydum. Gecenin üçünde tekrar. Ne dedi? Muaviye ezanı duyduğu zaman kulağını tıkardı. Nasıl bu Muhammed Resulullah'ı susturamadım derdi. Bunu Hz. Muaviye gibi bir sahabiye, kıymetli bir sahabiye, Buhari, Müslim dahil bütün hadis kaynaklarında en az 40 tane belki Buhari'de var. Bu kadar hadis rivayet etmiş bir sahabiye en sağlam iş yapan Buhari. O bile onun hadislerini hep almış. Demek ne kadar sağlam bir sahabi ki hiçbir hadisini bu İmam Buhari ben almam dememiş. O kadar önemli bir sahabiye, ravi, hadis ravisine sen kafir diyorsun. Ondan sonra ben bir şey dediğim zaman da buna kızıyorsun. Ama Resulullah buyurmuyor mu ki İzâ sübbe ashâbî femen keteme mâ alim fe'aleyhi lânetullâhi vel melâike ven nâsi ecmâin. Benim ashabıma hakaret edildiği zaman, sahabeme sövüldüğü zaman bir adama sövmek kafir demekten ehvendir. Bir adama kafir demek sövmekten daha şiddetlidir.
Sahabeme sövüldüğü zaman diyor, hele bir de kafir denildiği zaman mı görseydi? Sahabeme sövüldüğü zaman onların faziletine dair bildiğini gizleyen kişiye alim kimse Allah'ın, meleklerin, bütün insanların laneti onun üzerine olsun diyor. Ben bu lanetin altında kalmak istemiyorum. Madem ki Hacı Hoca sakallı Müslüman insanlar bu kanalı seyrediyorlar da bu kanalda da böyle adamı çıkartıp da Hz. Muaviye'ye kafir demesine müsaade ediyorlar, biz ehli sünnet ve cemaat olarak buna tahammül edemeyiz. Edemeyiz. Biz sağken sahabeye kafir bu memlekette dedirtemeyiz.